Pusuladan Emlak olarak bugün Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Cumhuriyet Mahallesi'ndeki Şarköy yolu üzerinde bulunan organize sanayinin karşısında bulunan yüz altmış dört metrekare arsa içerisinde iki artı bir dairemizin çekimlerindeyiz. Müstakil evimizin çekimlerindeyiz. Evimiz istenirse yıkıldığı takdirde yan taraftaki bina gibi alt tarafı ticari, üst tarafı daire şeklinde yapılabilir. Şöyle içeri girecek olursak girişinde yaklaşık olarak elli altmış metrekare büyüklüğünde bir bahçe kısmı vardır. Görüldüğü gibi evimiz tadilat gerekmektedir. Girişte böyle bir malzeme koyma yeri vardır. Arka tarafında ise ufak mini bir bahçe, yine depolama amaçlı yaklaşık yedi sekiz metrekarelik bir alanda bulunmaktadır. Dairemizin girişi şu şekildedir. İçeri girdiğimizde e, müzikle karşılaşıyoruz. İlk defa böyle bir ortam oldu. Bir salon kısmı bulunmaktadır. Yine devam edecek olursak böyle bir mutfak kısmı vardır girişte. Sağ tarafta bir odası vardır. Sol tarafta ikinci bir odası vardır. Arka tarafta ise banyo kısmı bulunmaktadır. Yine bu odamızdan da arka taraftaki depo kısmına çıkışı vardır. Bölge fiyatlarının altındadır. Alıcısı için karlı bir yatırımdır. Yıkıldığı takdirde bitişik nizam yüz altmış dört metrekarelik arsamızın içerisine ortalama üç metre çekme payı çıktıktan sonra yüz elli sekiz metrekare taban, yüz elli sekiz metrekare ikinci kat, toplamında üç yüz on altı metrekarelik inşaat alanı çıkmaktadır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.